Salgın döneminde özellikle ailede eşler arası iletişimi artırmak gerekiyor. Nitekim ailede genellikle e, çocukların da rol model aldığı kişiler anne babalar olduğundan dolayı anne babalar bu konuda e, kendine daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu süreç içerisinde bir de eşler arası problem anlamında da baktığımız zaman eşler arası iletişimde de e, bu yasaklarla birlikte e, daha problemler ortaya çıkabiliyor. Misal bunlara örnek verecek olursak, erkek genelde fıtratı dışarıda çalışmak, dışarıda koşturmak olduğundan dolayı bir de alışmışlıklar vardır. Yani sürekli insanın dışarı çıkması, dışarıda gezmesi, iş yapması, bir yoğunluğun olması bu süreç erkeği içeri kapatıyor. Bir burası var, bir de hanımefendiler tabii ki sürekli eve hapsolmuş durumda birçoğu. Mesela iki gün, üç gün yasaklar var, dışarı çıkamıyorlar. Bu süreç içerisinde eşler arasında ya yeniden birbirini keşfetme, birbirinin o işte varsa problemlerini çözme üzerine kendini yetiştirecekler. Yani iletişimlerini ya arttıracaklar ya da eğer bilinçli bir şekilde bu anlamda okumazlarsa, kendini geliştirmezlerse, yetiştirmezlerse farklı problemler ortaya çıkabiliyor. Birbirini anlama problemi ortaya çıkabiliyor. Bu anlama probleminden dolayı da kavgalar ve Allah muhafaza sonu boşanmalara kadar gidebiliyor. Onun için bu salgın dönemi eşler için aslında bir yönden de işte yasaklardan dolayı söylüyoruz. Yani mecbur eve kapanmışlıklardan dolayı söylüyoruz. Bir aslında fırsat. Yani bu fırsat nedir peki? Yeniden birbirini keşfetme, eksik oldukları yerleri gerek kendinde gerekse çocuklarında eksik olduğu yerleri keşfedecekler ve bunları çözmeye çalışacaklar. Salgın döneminde eşler arasında iletişimi kuvvetlendirmek gerekiyor. Aile ve evlilik kurumu yaklaşık iki yüz yıldır üzerinde en çok oynanan aslında kurumdur. Çünkü bir medeniyeti yükseltmek, kalkındırmak isterseniz aileyle başlayacaksınız. Bir medeniyeti aynı zamanda çökertmek isterseniz yine aileyle başlarsınız. Dolayısıyla burada iki yüz yıldır ailenin dibine, altına konan dinamitler, bombalar vardır. Bunlar işte insanın cinsiyetini bozma, insanın fıtratını bozma. Bunlar çeşitli işte gerek medyayla gerekse diğer taraftan beslenmeyle veya işte çeşitli kimyasallarla aileyi çökertme problemi söz konusu olduğundan dolayı bu salgın dönemleri veya işte bu problemli dönemlerde de aileyi bekleyen aslında e, en büyük e, sorunlardan bir tanesi ailenin işte ortadan kaldırılması, nikahsız ilişkilerin aynı zamanda ön plana çıkarılmaya çalışılması. Bunu işte gençler arasında sevgili hayatı, partner hayatı vesaire tarzında yapıyorlar.
Evli, evli kişiler üzerinden de aynı zamanda işte e, filmlerdeki, dizilerdeki özellikle bu çarpık ilişkiler, işte kendi eşi e, varken yani evliyken işte başka bir yakınının ya da arkadaşın eşiyle e, bir şekilde özendirecek bir şekilde hayatlar sunmalar. Bunlar dolayısıyla tabii ki e, ciddi anlamda olumsuz etken oluşturuyor. Dolayısıyla aileyi bekleyen problemler üzerinden baktığımız zaman e, dediğim gibi kesinlikle işin içerisinde bir cinsiyet problemi var. Cinsiyet, cinsiyet yönelimi söz konusu ve bunları besliyorlar, yaymaya çalışıyorlar. Bu anlamda o yüzden e, aileyi bekleyen en büyük problem ailenin aslında etki, önce etkisizleştirilmesi, e, bunu da itibarsızlaştırmayla yapıyorlar ve bununla birlikte aynı zamanda ailenin yıkılmasına aslında çalışıyorlar. Çünkü dediğim gibi biliyorlar ki aile çökerse toplum çöker. Onun için burada özellikle anne babalar kendi çocuklarının gerek e, işte kız çocuğuna kız çocuğu, erkek çocuğuna erkek çocuğu tarzında e, muamele etmesi lazım, ilgilenmesi lazım ve izleyecekleri televizyonlara dikkat etsinler, okuyacakları gazetelere dikkat etsinler, e, çeşitli internet veya sosyal medya platformlarında takip ettiklerine özellikle e, aileye, aile kurumuna ciddi sıkıntılar veriliyor. Onun için bu tür mecralarda da gezerken dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü bunlar e, insan şunu fark etmiyor bazen. Yavaş değişimi çok fazla fark etmeyebiliyor. Fizyolojik değişimimiz hızlı olabilir. Mesela şöyle diyelim, eliniz kırıldı zaten artık veya e, ameliyatla kestiler vesaire, artık bir eliniz yok. Bu fizyolojik bir değişimdir. Çok hızlı gerçekleşir ama psikolojik değişimler öyle ani gerçekleşmez ve ani gerçekleşmediği gibi e, hızlı bir şekilde düzeltmek veya iyileştirmek veya geliştirmek de yine olmuyor. E, bu süreçte aileyi aslında yine sağlam tutmanın yolu psikolojik iyi oluşumuzu sağlam tutmak. Yani bu da e, ümit var olmakla, Bediüzzaman'ın tabiriyle ümit var olunuz diyor ya, ümit var olmakla ve her problemin mutlaka bir çözümü olduğunu bilmekle. Şu an mesela salgın dönemindeyiz. Şimdi gençler neden evlenmek istemiyor? Önce oradan e, başlamak gerekiyor. Çünkü gençler e, son zamanlarda e, evlilik yaşı yükseldi. Bunu biliyoruz zaten. Bu da zaten gençlerin evlenmek istemediğinin göstergesidir. E, ve aynı zamanda evlenme oranları düştü. Bununla birlikte boşanma oranları arttı. Bu yani medeniyet için ve aile kurumu için çok ciddi problem. Dolayısıyla burada şuna dikkat etmek lazım. Evvela e, evliliği kolaylaştırmak gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Mümkün olduğu kadar. Birinci kıstas aslında birinci prensip daha doğrusu insanın kendi dengiyle evlenmesi. Bir bu. İkincisi e, iktisat, kanaat ve bereketi bilmek.
Yuva kurmaya çalıştığımızda ikincisi bu. Ee, kim ne demiş, ben buna el alem putu diyorum. El alem ne der putu? El alem ne der değil de bana ihtiyaç olan ne? Bunun üzerinden gidersek, şimdi evlilik zorlaştırıldığı için dolayısıyla e, evlilik yaşı artıyor. Dolayısıyla evlenme oranları düşüyor. E, burada o zaman önemli olan unsur şu. Yani bir, evliliği kolaylaştırmamız gerekiyor bu anlamda. Bunu ekonomik olarak da kolaylaştırmamız gerekiyor. Bunu psikolojik olarak da e, kolaylaştırmamız gerekiyor. Yani e, biriniz çocuğunuz yani evlilik çağına geldiği zaman onu evlendirsin diye hadis-i şerif vardır. Ve kolaylaştırınız diyor aynı zamanda. Nişan esnasında o para istemeler veya altın istemeler vesaire değil. Nikahsızlığın bu kadar arttığı bir zamanda anne babalar da şunu bilmeli ki, özellikle mütedeyyin, dindar aileler özellikle söylüyorum, bilmeli ki eğer o kızı ya da o erkeği denklik olmak şartıyla tekrar söylüyorum, evlendirmezseniz zinaya gitme ihtimali artmış olacak. Bunda sizler de o zaman sorumlu olursunuz. Ekonomik olarak bir ev içerisinde yani e, kesinlikle ve kesinlikle aman üç yıl sonra beş yıl sonra kullanırım mantığıyla değil. Zorunlu olarak şu anda ihtiyaç olan ne varsa, ki o da çok olmadığını biliyorum ki kendi evliliğimden bilirim. Evlenmeden önce evliliği iyice araştırmak. Evlendikten sonra aynı zamanda aile içi iletişim ve aile olma, kadın ve erkek, karı koca olmanın dikkat sınırlılıkları ve sorumlulukları iyi bilinmesi gerekiyor ki ileriki süreçlerde o problemlerle karşılaşmasınlar.